Samsun Valisi İbrahim Şahin'in on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde öğrencilerle yaptığı sohbette Erbakan'ın muhafazakar başbakan olduğu için yirmi sekiz Şubat'ın gerçekleştirildiğini ifade etmesi, postmodern darbe olarak tarihe geçen o günlerin hakiki nedenini tam yansıtmıyor bence. Elbette devlet adamı Vali Şahin'in hortum meselelerinden söz etmesi uygun olmaz. yirmi sekiz Şubat'ın asıl nedeni Erbakan'ın havuz sistemi kurarak yerli ve yabancı bankaların faiz sarmalından devleti kurtarmaya çalışmasıydı. Ve bunu da büyük ölçüde başarmıştı. Bütün darbelerin sebebi ekonomiktir. bin dokuz yüz altmış ihtilali Menderes'in kredi talebiyle Rusya'ya yakınlaşmak zorunda bırakılması sonucu olmuştu. Soğuk Savaş yıllarıydı ve Amerika Türkiye'yi Rusya'ya teslim edemezdi. on iki Mart bağımsız Türkiye seslerinin yükseldiği yıllarda hem bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın törpülenmesi hem de Amerika ile haşhaş üretimi konusunda ters düşen rahmetli Demirel'in uyarılması için gerçekleşmişti. Haşhaş Türkiye'nin önemli ihraç ürünlerinden biriydi. on iki Eylül küresel ekonomiye kapalı olan Türkiye'nin kapılarını güçlü sermaye gruplarını açmak için tezgahlanmıştı. Yani emekçi yığınların sindirilmesiyle uluslararası sermayenin önü açılmak istenmişti. Bu karanlık dönemlerin hepsinde de halkın gerçekleri görmemesi için geçerli bir bahane üretmek gerekiyordu. Bunlar milletin hassas olduğu konular olmalıydı. Laiklik, din ve terör. Oysa işin aslı hep başkaydı. yirmi sekiz Şubat'ta ellerinde uzun sopalarla gezen tanımadığımız o tipler Samsun'a nereden gelmişlerdi? Şimdi bir de bugünlere bakalım. Dünyanın güçlü devletleri Suriye ve Irak'ta sömürü peşindeyken Türkiye'ye sen buraya yaklaşma diyorlar. iki buçuk milyon sığınmacı insana dolu dolu bakan Türkiye yanı başında olanlara boş boş bakacak. İstenen budur. Terörün birdenbire tırmandırılması da Türkiye'nin enerjisini kendi içinde harcatmak ve komşuda olup bitenle ilgilenmesini engellemek içindir. Denizaltısını, tankını, topunu, tüfeğini ve helikopteriyle insansız hava aracını kendi üreten bir ülke ne kadar az bağımlı olursa o kadar da güçlü olur. Bütün darbe ve savaşların arkasında yatan neden paradır.